Kasten yaralama fiilinin mağdurun iyileşmesi olanağı bulunmayan bir hastalığa veya bitkisel hayata girmesine neden olması da Türk Ceza Kanunu'nun seksen yedinci maddesinin ikinci fıkrasında ağırlaştırıcı hal olarak öngörülmüştür. Kanunda söz edilen hastalık iyileşmesi olanağı bulunmayan bir hastalık olmalıdır. Eğer hastanın ilaçla veya hastanede göreceği, gördüğü tedavi sonucunda iyileşmesi mümkün ise işte burada bu nitelikli halin artık uygulanması söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla kasten yaralama eyleminin mağdurun iyileşmesi imkanı bulunmayan bir hastalığa neden olup olmadığı hususunda mutlaka adli tıp uzmanından rapor aldırılması gerekir. Daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi Adli Tıp Şube Müdürlüğü'nün olduğu yerde adli tıp uzmanından, İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan veya e, Tam Teşekküllü Devlet Hastanesi'nin veya e, Üniversite Hastanesi'nin konuya ilişkin e, uzmanlarından alınacak bir raporla bu hususun tespit edilmesi gerekir. Eğer alınan raporda mağdurun kasten yaralama nedeniyle iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalığa tutulduğu tespit edilirse bu nitelikli hal uygulanacaktır. Aksi takdirde bu nitelikli halin uygulanması mümkün olmayacaktır. Mağdurun bitkisel e, hayata girmiş olması da kasten yaralama eylemi sonucunda bitkisel hayata girmiş olması da ağırlaştırıcı bir hal olarak öngörülmüştür. Bitkisel hayat beynin üst merkezinin, yani insanı insan yapan düşünme, bilinç ve hareket etme merkezlerinin hasarı sonucunda oluşan e, durumu ifade etmektedir. Burada e, aslında e, hasta solunumu kendi başına yapabilmekte, iç organlarının çalışması halen devam etmektedir. Hatta e, hastanın gözlerinin bile açık olma durumu söz konusu olabilir. Ama e, bütün bunlara rağmen hastanın bilinci yoktur. Hastanın hareket etme kabiliyeti de söz konusu değildir. Bu nitelikli halin e, uygulanması için de mağdurun bitkisel hayata girmiş olması, ancak daha sonra bu bitkisel hayattan çıkmış olması gerekir. Bu hususun da yine az önce belirttiğimiz gibi mutlaka uzmanından e, alınacak bir rapor ile tespit edilmesi gerekmektedir. Yargılamanın devamı e, boyunca e, mağdurun bitkisel e, hayatta bulunma hali devam ediyorsa burada bir kararın verilmesi mümkün olmayacaktır. Bundan dolayı mağdurun bitkisel hayattan çıkmış olması bu nitelikli halin uygulanması için şart olduğundan mahkemece mağdurun iyileşmesinin beklenmesi, daha doğrusu bitkisel hayattan çıkmasının beklenmesi gerekecektir. Bu bakımdan yargılamanın bitirilmemesi, mağdurun bitkisel hayattan çıkmasının sonucuna kadar yargılamanın Yargılamanın e, bekletici sorun yapılmak suretiyle e, devamı e, gerekmektedir. Bu hususunda e, önemli altını e, çizmekte e, fayda görmekteyiz. Mağdurun bitkisel e, hayat içerisinde e, bulunduğu süreçte e, mahkemece bir karar verilmesi ve bu nitelikli halin uygulanabilmesi mümkün olmayacaktır.